Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Seyran Pelin'i kovarken Halis Ağa bunları öğrendi. Seyran'la konuşmak istediği neler baş veriyor? Seyran'la konuşacak mı? Yalı Çapkını'ndan en son fotoğraflarımız geldi. En son görüntüleri hemen sizlere de aktarıyorum. Seyran Halis Ağa gerçekleri söyleyecek mi? Ferit'in Pelin'i eve getirmesi neler olacak arkadaşlar? Herkes şok eden yepyeni görüntülerimiz gelecek. Olaylı görüntüleri hemen sizlere de bölüşüyorum. Yalı Çapkını en son fotoğrafları sizlere sunduğum, izlemede kalın. Yeni videolar için kanalıma abone olursunuz da sevinirim.